Survivor 2026'nın olaylı başlangıcına dair bilmeniz gereken her şey şimdi karşınızda. Yani sezon öyle bir başladı ki daha ilk günden yüksek tansiyon, şok kararlar, sert tartışmalar. Anlayacağınız bu yıl her şeyin çok daha çetin geçeceğinin sinyali resmen verildi. Birincisi, oyunun kuralları resmen baştan yazıldı. Bakın, artık düelloyu kaybeden bir yarışmacının kaderi sadece kendi performansına bağlı değil. Elenip elenmeyeceğine karşı takım da karışıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Artık stratejiler tamamen değişti demek. Takımlar sadece kendi içindeki zayıf halkayı değil, karşı takımın en güçlü ismini bile gönderebilir. Düşünsenize. İkincisi, tabii bu yeni kuralın yarattığı baskı adadaki tansiyonu anında ateşledi ve sezonun ilk büyük kavgası patlak verdi. Bu kavgayla beraber kim kiminle, kim kime karşı bütün çizgiler netleşti. Haliyle bazı isimler de daha ilk haftadan hedef tahtasına oturdu. Ve son olarak tüm bu kaosun, bu strateji savaşlarının sonunda adaya veda eden ilk isim belli oldu. Evet, yeni kuralların ve o büyük gerilimin bir sonucu olarak yarışmadan elenen ilk kişi Selen oldu. Bu veda hem adadakileri hem de biz izleyicileri resmen ikiye böldü. Kısacası Survivor 2026 daha ilk günden kaos, yepyeni stratejiler ve şok bir vedayla başladı. Bu sezon hiçbir şeyin tahmin ettiğimiz gibi gitmeyeceği şimdiden belli oldu.